Şimdi susuzlukla ilgili halkımızın düşüncelerini dinliyoruz. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Susuzlukla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Sularımızı boşa harcamayalım. Bir damla suyun bile önemini unutmayalım arkadaşlar.
Teşekkürler. Şimdi halkımızın başka bir kişisinin düşüncelerini almaya gidiyoruz. Merhaba beyefendi. Susuzlukla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tarım yapılmıyor susuz. Hayvanlarımız susuz, aç. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi başka bir kişinin düşüncelerini almaya gidiyoruz. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Susuzlukla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, bir insanın nasıl yemeğe ihtiyacı varsa suya da o kadar ihtiyacı vardır. Sularımızı boşa harcamayalım.
Teşekkür ediyorum. Başka bir kişinin düşüncelerini almaya gidiyoruz. Merhaba beyefendi. Susuzlukla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi suyu tasarruflu kullanmamız lazım. Bizim takım yani su olmadığı için bize de su vermiyorlar. Futbolcular susuz kalıyor, o yüzden oynamıyorlar. Kaç tane gol yedik yani. Bizim de kupa almak istiyoruz biz en son ya. O yüzden suyu tasarruflu kullanalım. Bu kadar değil.
Şimdi teşekkür ediyoruz. Şimdi son olarak son arka, son halkımızdan bir kişinin fikirlerini almaya gidiyoruz, düşüncelerini. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Susuzlukla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Düşünce filan da kalmadı yeminime. Her şeyimiz bitti. Evde halılar var. Bulaşıklar var. Üç günlük bulaşık tezgahın üstünde. İneklere su içiremiyorum, bulaşık yıkayamıyorum, halıları yıkayamıyorum, çamaşır yıkamıyor. Vallahi suyun başında üç gündür bekliyorum. Belki biraz akar da gider yemek yaparım diye. Siz gençler sayesinde biz öğrendik susuz kalmayı. Harcayın harcayın, tasarruf yapmayın, sonra da biz çekek. Hayatımda ben bilmiyorum vallahi hiç susuz kalmadım. Aha ben dört beş gündür kesintili olarak su, gel- su gelmiyor. Şimdi de komple kesildi. Ben ne yapacağımı şaştım yeminle.
Bu durum için çok üzgünüz. Size de fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, susuzlukla ilgili halkımızın düşüncelerini aldık. Çok da iyi bir düşünce aldığımız söylenemez. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.